Ee, selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, ben ismimi vermeyeceğim. Kim olduğumu da vermeyeceğim. Ama buradan benim hakkımda saygısızca, terbiyesizce, e, ahlaksızca konuşan herkese ama herkese bedel ödetmeye hazırım. Şimdi burada Onur Gündüz diye bir kahpe var. Benim hakkımda videolar çekmiş. Bana işte hakaretler ediyor, bilmem ne bir şeyler söylüyor filan. Şimdi ben oturduğum yeri size burada söylerim. Tamam mı? Ee, yüreği yeten varsa hani bizim bilen bilir, bilmeyen de kendi gibi bilir. Hani ayıkabiliyor muyum? Hani yüreği yeten varsa gelir ama ben oturduğum yeri söylemem. Çünkü gelen melen olur. Öyle şeylerle uğraşmam. Bizim icraatlarımız da belli. Ee, bizim adamlarımız da e, belli, kardeşlerimiz de belli. Bizim icraatımız, faaliyetlerimiz yok. Faaliyetimiz yok ama icraatımız belli. Yani şu anda virüs var, ekonomi bozuk durumdan dolayı icraatımız yok. E, faaliyetimiz şu an yok ama belli. Yani bugüne kadar yaptıklarımız belli. Bir araştırmanız yeterli yani. Bir Google'a girmeniz, e, bir YouTube'a girmeniz. Bunlar hani yeterli. Şimdi bu Onur Gündüz denen şahıs, bu şerefsiz, ee, benim insan ayrımı yaptığımı yazmış Facebook'ta. Ulan bak şerefsiz! Hayvan! Ben insan ayrımı yapıyor olsam ben iki tane Senegalli ile üç tane de Kamboçyalı ile Kartal Tamirhane'de dört sene aynı evde yaşadım. Dört sene aynı evde yaşadım. Ferhat Güzel alt komşumuzdu. Arayın sorun, şahididir. Sonra biz başımıza bir olay geldi. Pendik Meydan'da bizi dövdüler. Biz oradan taşınmak zorunda kaldık. Ha, başımıza gelen olay da bu Onur Gündüz şerefsizi yüzündendir. Bu Onur Gündüz'ün kulaklığı bozuluyor. Telefonla e, Söz dizisinin o zamanlar çok tutmuş bir dizi. Aksiyon müziklerini son ses açmış, mahallede gürültü yapıp karıya kıza ben komutanım, asteğmenim, bilmem neyim falan deyip laf atıyor. Ondan sonra bunu e, dövdüler dört beş kişi. Sonra biz işte arkadaşlarımızla, Kamboçyalı arkadaşlarımıza gittik. Bizi de dövdüler. Ee, sonra bayağı böyle bir, bir buçuk ay işte peşimize düştüler falan. Ağır dayaklar yedik. Hep bunların e, belgeleri vardır yani. Bunlar hep Onur Gündüz yüzünden. Ha, şerefsiz. Bunlar burada konuşulursa eğer e, hani adamı çok kötü yaparım oğlum. Haberin olsun. Biz senin bugüne kadar neler yaptığını biliyoruz. Heh. Murat Övüç'e Instagram'dan evinin salonunda çırılçıplak soyunup esmiyor diye fotoğraf attın mı atmadın mı oğlum? He? Attın mı oğlum? Attın. Murat Övüç'ün Instagram'ı orada duruyor. Çırılçıplak soyunup Murat Övüç'e esmiyor diye fotoğraf attın. Şerefsiz olma.
Bana söylediklerinin arkasında dur. Benim swinger yaptığımı iddia ediyorlar. Ben evli miyim lan swinger yapayım? Pezevenk. Ben evli olsam da swinger yapmam. Swinger, swinger yapan adam şerefsizdir. Bana swinger yapıyorsunuz diyorsunuz. Diyorlar. Onur Gündüz diyor. Biz Feriköy Spor'un as başkanıyla buradan bir çıktığımız zaman bütün sokaktakiler mokaktakiler bana selam verir. Esnaf mesnaf önlü iyilikler ya. Abimiz geliyor diye. Ha. Bana kimse etek giydiremez. Ben bir defa bir mevzudan dolayı gelinlik giydim, o kadar. O da bir mevzudan dolayı verdiğimiz sözü tutarız diye. Onur Gündüz. Senin peşindeyim Onur. Sana buradan küfür etmeyeceğim. Ama seninle hesabımız bitmedi. Mekanımı söylemiyorum. Adresimi, her şey belli. Adresimi de vermiyorum. Ee, ama her şey belli. İcraatlarımız da belli. Yaptıklarımız da belli. Yüreği yeten varsa, yüreği yeten varsa gelsin bakalım hadi.